Mühendis. Sonra bunlar uğraştı. Baktı ki sonunda bu balinaya geldi. <laughs> Yani o kadar uğraştı. Yani balinadan kalkıp bir gemi gövdesi yapmadılar. Bilim çalıştı, çalıştı, çalıştı. En ideal dediler ve sonunda geldiler ki balina çıkmış ortaya. Tabii İslamcı şimdi bunun altında kalıyor işte. Teknoloji yaptı, bilmem ne kaldı. Diyorsun ki işte tartışırken orada televizyonlarda konuşuyorlar, duyuyorum. Ya bak işte uçağın gövdesi de tam balina oldu. Şimdi mesafede açıldı şimdi, onu da yapamazsın. Oradan çocuk diyor ki bu diyor balina diyor Yunus peygamberin diyor balinası diyor. O diyor kitapta geçer diyor. İşte onu kastediyor olabilir diyor balina diyor. Hani Yunus peygamber karnına girdi ya diyor. Bak uçakta balinaya benziyor diyor falan. Ya böyle bir şeyle şaklabanlıkla Batı'nın bu teknolojisini aslında bizim çok yıllar öncesinde bir hikayede, bir menkıbede işlediğimiz. Böyle saçma bir şey olur mu? Yani bu kadar manyak bir şey olur mu? Yani mesafede açıldıkça Batı'yla burada bir şaklaban, büyücü ve ortaçağ karanlık kafası. Sen de bu radikalizm, toptancı fikirleri terk et. Fındığını topla, bunu çikolataya nasıl götürürüm de şu güzel markalarını yap, şu zeytinyağlarını güzel bir şişeyle, güzel bir saat, karnın bir doysun, çocukların güzel okullarda okusun. Sen her gün yıkacaksın. 150 yıldır yıkıyoruz, deviriyoruz, reform yapıyoruz, açılım yapıyoruz. Yaptığımız başka bir şey yok. Ben size söylüyorum. Türkiye'de yeni bir siyasi iktidar bugün değil, yarın değil, öbür gün değil. Şu açılım, reform, radikal, toptan değiştireceğim tekliflerin hiçbirini yapmadan. Ya 10 yıl şu ülkeyi bir çalıştırsın ya, saat gibi. Turistler gelsin, denize girsin, kayısılarımızı toplayalım, küçücük imalatçılarımızı toplayalım, kuyumcunun derdi nedir, sanayicimiz, küçük esnafın <laughs> derdi nedir diye bu küçük işlerle bir 10 yılımız bir geçsin. Yani üretimde, teknikte, teknolojide, sabırla. Bir de başka bir şey var şimdi, radikalizmin bilmediği şeyleri söyleyeyim. Şimdi ben burada gelmiş cakalı konuşuyorum. Niye? Kitaplarım ortada. 22 kitabım 10 ile 50 baskı arası yaptı. Ama ben hepsine 3'er 5'er yıl verdim o kitapların. Ama şimdi benim dışımda bir sürü insan 50 yaşına gelmiş, yazar olduğu halde bir kitap ortaya koyamıyor. Niçin? Çünkü o çocukta şöyle bir kafa var. Bir gün bir kitap yazacağım, dünyayı değiştireceğim. Bir gün bir film çekeceğim, işte Oscar alacağım. Yani böyle toptancı bir fikir. Bu toptancı fikirleri insanlar yazar olamaz, sinemacı olamaz. Bakın size kendi mesleğimi bilen bir insan olarak söylüyorum. Kitabın nasıl zor bir iş olduğunu kitabın ortasında öğrenirsin. Kitabın ortasına kadar bir gelirsin 1,5 yıl. Bakarsın ki 1000 tane güçlük. <laughs> Buradan mı gideyim, buradan mı gideyim? Kitaba başladıktan bir yıl sabır gösterdikten sonra sana kitap zorluklarını gösterir. Ve o zorluklarla karşılaşınca yeni bilgiye ihtiyacın olur. Şimdi o adamla, o medyada bu ben yazacağım kitap deyip de 50 yaşına kadar yazamayan ama öyle radikal uçuran adamla benim aramdaki fark, Ben sabırla kitabın ortasına gelince ondan farklı bilgiler gördüm. Nedir ondan farklı? Onun hiçbir zaman görmeyeceği bilgiler. Ben kitabın ortasında çok büyük duvarlar, aşmazlar, kompleks bir takım şeyler, zorluklar gördüm. Görünce o bilgileri edindim. İşte benim deneyimim bu. İşte Batı teknolojisinin deneyi bu. Bir şeyi ilerlemiş adam. İlerlediği için sen daha başında ben bir uçak yapacağım, uçacağız, şunu yapacağız, değiştireceğiz. Hayır. Sen işe başla. Sen bir dükkan aç, işe başla. Güçlükler sonra. Biri malını alır, biri almaz, biri kalır. Bir dükkan açtım, maliyeye götüreceğim. 3 tane ev alırım. Yok. Dükkanı aç. Bir dükkan aç, bir alışveriş başla. O zaman sen zorluklarını görürsün. Şimdi bakın. İkinci Mahmut'ta bu modernleşme. Değil mi? İkinci Mahmut'ta başladık. Bu modernleşme dükkanını açtık. Aa, sırf şey, Bismillah satış yok. 150 yıldır <laughs> bu modernleşmede reformlar, açılımlar radikal, henüz satış yok. Huzur içinde bir 5 yıl satış yapamadık. Kahvelerimiz, sinemalarımız sorunsuz, fabrikalarımız bir 5 yıl sorunsuz şey yapmadı, çalışmadı. Çok tehlikelidir radikalizm fikri. Bu dünyadaki büyük ideolojilerin insanları nasıl tembelleştirdiğini, ya ben şunu yapacağım. Ben çocukken görürdüm, genç çocuklar konuşurken. Sen dedi böyle niye konuşuyorsun dedi Nihat abi dedi. Ben dedi deniz gezmiş gibi 24 yaşında ölüp gideceğim. Tabii yani o kolay. Şeyden, minareden atlamak şeydir.
Değil mi?
Minareden atlamak kolaydır. O deli doktoru gelir der ki evladım der, oradan atlamak kolay. Zor olan oradan oraya atlamak. Aşağıdan yukarı atlamak. İnsanlık bir mesafe yapacaksa sen aşağıdan o şerefeye nasıl atlayacaksın? O minareye nasıl tutanacaksın?
Zor olan hayatta kalmak, mücadele etmek.
Tabii, tabii. Ve bunu sıçrayarak bir takım şeylerle, değil mi, akrobasi yapmaya falan çalışıyor adamlar. Yani kendini aşmak istiyor süratte, koşuda, sıçramada. Oradan atlamak kolay. Ölmek çok kolay. Artık bunun hapı var, bilmem neyi var. Zor olan 50 yaşını yaşamaktır. 60 yaşına kadar 30 yıl sabırla bir eseri çalışmaktır. Bir kitabı çalışmaktır. Bir ürünü çalışmaktır. Bir markanın uğrunda kendini heder etmektir. Bir şarap markası, bir zeytinyağı markası, bir moda markası. Şimdi yok. Ülkemiz büyük bir hastalıktan muzdariptir. Bu hastalık Türkiye'nin her tarafına, her yazarına sinmiştir. Açın bugün medyayı, 500 tane yazarı koyun, 400 tane reform, 800 tane açılım, 100 tane böyle radikal laf geçiyor. Hepsinin de hayatına bakın, tek eserleri yok. Ne başarılı bir sinema, ne başarılı bir roman, ne başarılı bir bilimsel şey. Yok. Bu bir hastalığımızı teşhis edelim. Bizi de bir zamanlar böyle ideolojilerin içinde kandırmaya çalıştılar. Bilmem ne. Şimdi ben o abilere bakıyorum. Abilerime bakıyorum ben. Bakıyorum ki 50 yaşına gelmişler, 55 yaşına gelmişler. <laughs> Ellerinde ne bir sinema var, ne bir roman var, ne bir bilimsel bir şey var. Hala uçuyorlar. Hala kimseyi beğenmiyorlar. Hala üfürüyorlar ve hala sallıyorlar.
İdeoloji, bu radikal fikir insanımıza radikal sağcılık, solculuk, radikal İslamcılık halkımıza üfürmeyi, sallamayı ve üfürüp sallarken de zaman içinde çürüttü hepsini. Mesela esersiz insan oldular. Artık bu esersiz insan ne yapacak? Gidecek Tayyip'in gazetelerinden birinde yazacak parayla. Başka şekil olamaz, başka kişilik olamaz, başka kimlik sahibi olamaz. Bu toprak 150 yıldır sabırı öğreten disiplinli bir eğitim öğretmeliydi. Reformlara, inkılaplara, darbelere, açılımlara çalışacağına bütün gençlerimize sabırla 20 yılda, 25 yılda, ya bugün bütün mesleklerde uzmanlığın yılını 10 yıl diyorlar ya, 10 yıl uzmanlık için geçecek zaman diyor. Ya 10 yıl çalışıyorsun diş hekimliğinde, uzmansın hala. Usta olman için 25 yıl, 30 yıl. Değil mi? Sahanda bir söz sahibi olabilmen için. 3 yılda, 5 yılda herkes atlıyor, zıplıyor ve gerçek bir şey çıkmıyor ortaya. Biz de tabii bu ülkenin yazarları olarak bir de kendi yaşanmış hayatım var. Bir de etraftan bakıyorum yani, bunlar da şeyden, Yeni Zelanda'dan gelmedi. Bunlar hayatlarına bakıyorum. Niçin gittileri bir adamın yandaşı oldular? Esersiz oldukları için. Niçin gidip bir adamın kölesi oluyorlar? Bir cemaatin sesini çıkartamıyorlar. Çünkü kendileri kişiliklerini ispat edecekleri bir yazarlıkları, bir bilim adamlıkları, değil mi? Bir eser oluşturamamışlar. O yüzden. Şimdi siz beni öyle dövün, böyle dövün, şöyle içeri alın, böyle öldürün. Benim kitaplarım orada. Ben yazdım, bitirdim. Yani öpeceğim bir kız varsa öptüm, yazacağım bir kitap varsa yazdım. Allah ömür verse daha çoğunu yaparım. Ama onun getirdiği bir emni şey var, güven var bende. Nihat Genç de çıkıyor, öyle konuşuyor. Bana onu o eserlerim verdi. Yani bir iki güzel gol atmış olmanın, bir iki güzel çalım yapmış olmanın o kitaplarda getirdiği bir özgüven ve rahatlıkla konuşuyorum. Ya ama işte Türkiye'de böyle, bunu çokça söylemek istiyorum. Genç nesle söylemek istiyorum. Radikalizm büyük bir sosyal hastalıktır ve hepinizin kemiklerini çürütür ve kemiklerinizi kırar. 50 yaşına geldiğinizde hiçbir şey yapmamış adamlar olarak çıkarsınız. Üstelik birilerinin sizin üzerinden siyasetler yaptığı, sizi kullandığı falan filan partilerde işte çer çöp olmuşsunuzdur. Ya da bir halakaya girip işte dün şeyh bilmem kimi zikrederken bugün Tayyip Tayyip diye zikretmek zorunda kalırsınız. Bir koroya uymak zorundasınız ve çok utanılacak da yerlere gelirsiniz. Bir ağlamadan nema geliyorsa, para geliyorsa, bir ağlamayla bir ideolojik doku, bir sosyal grup oluşturulduğunu fark ediyorsanız 50 yaşına gelmişsiniz Ta Akyol Bey ve hala ağlıyorsunuz. Hala bir mağduriyetten ağlıyorsunuz. Ya da Hasan Celal Beyler. Bunlar bizim abi dediğimiz insanlar. Ben size söylüyorum, eser sahibi insanlar bu tuzaklara, bu hilelere, bu basitliklere düşmez. Düşmemeliydi. Bunu hepsi için söylüyorum.
Hı hı. Peki Nihat Bey, zannediyorum bu mesajlar da yerini bulmuştur. Gençler de yine çok şey öğrendi bu programdan, sizden. Çok keyifli.
Doldu mu vakit?
Evet, süremizin sonuna geldik.
Neyse, çok şey var. Söylediğimiz ve söyleyemediğimiz çok şey var. Belki de unuttuğumuz burada kalan çok şey var. Önümüzdeki haftalarda mutlaka söyleriz. Gidiyorum geliyorum. Türkiye halkının sabrına ve saygısına hayranım. Ve seçimleri bekliyoruz.
Hı hı.
Bugünlerde bir türkü kaç zamandır moda.
Bu Urfa Sıra Gezilerin türküsü. Bu sevdalar boşuna. O şey diye işte Silivri'nin yoluna diyor. Çocuklar da bana takılmak için Ankara'nın yoluna diye başlıyor türkü. Bu sevdalar boşuna, belalım belalım bu sevdalar boşuna. Böyle Nazire de demeye çalışan arkadaşlar var. Ben size söylüyorum, bu sevdalar boşuna değil. Bu bağımsızlık kavgası boşuna değil. Bu cumhuriyet boşuna değil. Burada verilen, burada kitlelerin verdiği, Türkiye halkının verdiği tertemiz, saygıdeğer demokrasi kavgası, bekleyişi asla boşuna değil. Asla. Bu sevdalar boşuna değil. Ben Anadolu topraklarının Allah'ın kollarında toprak olduğunu düşünüyorum. Allah'ın kollarına aldığı bir toprak parçası. Dünyanın en karmaşık, bütün kültürlerin içinde barındıran, bunları anlatırım bir gün. Bu toprak Allah'ın kollarında bir topraktır. Bu kadar evliya, bu kadar kardeşlik, değil mi? Bu kadar çok farklı fikirlerin bir potada erimesi kolay iş değildir.